Evet sevgili arkadaşlar, bugün de güzel bir türkümüzle e, birlikte olacağız. Bu güzel türküyü anlatacağız sizlere. E, Mamoş, e, Elazığ yöresine ait bir türkü. Hemen solfejine geçelim. Evet, yine ben geldim arkadaşlar. Türkümüz üç dörtlük. Her vuruşa bir vuruşa dörtlük nota geliyor. Bir dörtlük, bir dörtlük, üç dörtlük. Yani bir, iki, üç. Ağır ve güzel bir türkü bu zaten. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re. Re noktalı olduğu için bir buçuk vuruş oluyor. Mi, do, re, mi, re, re, si, do, si. Evet, nokta burada da var. Bu da bir buçuk oluyor. Yani re, si bir vuruş, do bir buçuk, si son sekizlik. Re, si, do, si. Dörtlükte her bir ise on altılık geldi. Do, re, do, re, do, re, do, re bir vuruşta dört nota geldi yani. Do, re, do, re, si, la. Buraya kadar bir daha okuyorum. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la. Sonra do, re, sol, mi, sol sekizlik bir buçuk sona geliyor. Do, re, do, re, sol, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la. İlk bölümle ikinci bölüm aynı, sadece başı değişiyor zaten komple.
Evet, ikinci bölüme gelelim. Si, do, re, si, do, re, re, si, do, si. Aynı şekilde do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la. Burayı bir daha okuyayım. Si, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la. Sonra sol, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la, la, re, la. Buradan tekrar başlayacağız. Zaten A bölümü, yani şurası A bölümü saz oluyor. Saz, söz de aynı aslında. Sözlerimiz de aynı türkünün. Sadece daha kolaya indiriyoruz. Çünkü söz bölümü gelecek. Sözlerde de düz okuyacağız. Türkünün girişine göre. Do, re, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, si, si, la. Aynı yer. Do, re, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, si, si, la. Aynı kolaylıkta. Si, do, re, re, si, do, si, do, si, si, la, si, la, la, sol, do, si, do, si, si, la, si, la, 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 re, la. Evet, şuradaki işaretler üstlerinde sözün uzan, uzantısını gösteriyor. Yani söz bu kadar uzuyor yani buraya kadar mesela ben, san, dım, dım uzun buraya kadar. Yani o işaretlerin anlamı odur sevgili arkadaşlar. Sözle alakalı. Yani notayı bir de solfej yapayım. Burası saz bölümü daha farklı çalınıyor. Ama aynı. Söz bölümünde tam söze göre uyarlandığı için notalar biraz daha kolaya indirgiyor. Mesela solfej ile okursak do, re, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, do, re, sol, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la, sol, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la, la, re, la. Sözde de aynı zaten. Pencereden bir taş geldi. Aynı yer bir daha. Pencereden bir taş geldi gibi gibi gidiyor. Notalarımız zaten kolay. Çok da zor değil. Güzel bir türkü. Şimdi bağlamayı çalmaya geçelim artık. Do, re, mi. Üst alt üst. Do, re, mi. Sonra mi, do, re. Mi, do, re, mi, re. Mi, re kısa orada. Yani do, re, mi, hatta mi süslemeli. Mi, do, re, mi, re. Sonra re, si, yine üst alt. Re, si, do, si. Buradaki do'yu süsleyebiliriz. Güzel olur. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, si. Şimdi burada yapacağımız gelen notamız şu. Bakın şunu başta bir çalışacağız aslında. Şu do'ları buradan alacağız. Orta teldeki do. bir ve re üçüncü parmak sevgili arkadaşlar. Do ve re. Bakın re'yi buradan alıyorum. Do, re. Buradaki vuruş şeklimiz do'yu üstten vurduk. Re'yi çarpıyoruz. Do'yu mızrap vurduk. Re'yi çarptık. Mızrapsız yani çarpma işareti zaten var orada. Do, re. Tekrar do, öbür do alttan gelecek bu sefer. Re'yi yine çarpacağız. Yani şu hareket. Do, re, do, re. İlk başta burayı bir güzel bir çalışacağız. Do üstten çarptım. Re'yi tekrar alttan çarptım. Re'yi elimle çarptım bu sefer. Do, re, do, re. Yani şu hareket. Do, do'yu vurdum. Re'yi çarptım. Tekrar do'yu alttan vurdum. Elimi yine çarptım. Yani iki mızrap, iki vurma. Vurma işareti zaten orada notaların üzerinde var. Do, re, do, re. Zaten bunu bir çalışacağız başta. Do, re, do, re. Hızlısı bu. Türkünün içinde hep bu geçiyor zaten. Do, re, do, re'leri böyle yapacağız. Yani do, re, do, re de yapabiliriz ama bu daha bir lezzetli. Üst alt, üst alt. Bu da bir do, re, do, re ama do, re. Bakın la'nın üstü re zaten. Do'yu vurdum mızrap. Re'yi çarptım. Tekrar do'yu alttan vurdum. Re'yi yine elimle çarptım. Yani hızlısı bu hareketi bir çalışacağız. Aynı hareketi şurada da çalışalım sevgili arkadaşlar. Si'de, Si'ye mızrap vurdum. Bu sefer pozisyonumuz değiştiği için Si birinci parmakta geliyor. Do da üçüncü parmakta. Daha güzel olacak çünkü. Do, Si'ye vurdum. Do'yu elimle çarptım. Tekrar Si'yi alttan vurdum. Do'yu da yine çarptım elimle. Yani Si, Do, Si, Do. Yani Do, Re, Do, Re gibi. Do, Re, Do, Re. Bu ayrı. Si, Do, Si, Do. Yani Do, Re, Do, Re.
Bunu bir özel bir çalışma yapacağız inşallah. Do, re, do, re. Sonra da si, do, si, do. Şimdi türkünün içinde bu iki hareket çok kullanılacak. Onun için baştan güzel bir çalışalım. Ondan sonra şimdi tekrar türküyü baştan alıyorum. O hareketleri çalıştıktan sonra. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, si. İşte o hareket gelecek. Do, re, do, re, si, la. Evet. Do, re, do, re. Evet. Do, re, do, re, si, la. Sonra do, re, sol, mi. Üst alt, üst alt. Do, re, sol, mi. Mi, do, re. Do, re, sol, mi. Mi, do, re, üst alt üst. Re, si, do, si. Do, re, do, re. Yine aynı do, re, do, re. Do, re, do, re. Aynı do, re, do, re. Do, re, do, re, si, la. Neymiş? Do, re, do, re. Üst alt, üst alt. Do, re, do, re. Aynı hareket. Si, la. Si, do, re. Re, si, do, si. Tekrar aynı hareket. Do, re, do, re, si, la. Do, re, do, re, si, la. Sonra si, do, si, do, la. Aynı hareket. Yani şu iki hareket her tarafta var farkındaysanız. Do, re, do, re, si, la. Si, do, si, do, la. Do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la. Ondan sonra sol, do, si. Tekrar do, re, do, re, si, la. Si, do, si, do, la. Aynı hareket. La, re, la. Yani buradaki en zor olan yer, en çalışılacak yer do, re, do, re, si, la. Tekrar si, do, si, do, la. Şimdi ilk bölümü böyle bir daha çalıyorum. A bölümü. Yani A bölümü B bölümü de aynı. B bölümü daha kolay zaten. Zaten buradaki sıkıntılı yer do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la dediğim gibi. Şimdi bir daha çalıyorum ağır bir şekilde. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, do, re, sol, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la.
Sol, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la, la, re, la. Burada saz bölümünde burayı kullanacağız. Bu bölüm söze geçince düz olacak arkadaşlar. Do, re, mi, düz, mi, do, re, düz, üst alt üst, re, si, do, si, üst alt üst alt, do, si, si, la. Tekrar burası. Do, re, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, si, si, la. Sonra ikinci bölüm. Si, do, re, üst alt üst yine re, si, do, si, do, si, si, la, si, la, la. Sol, do, si, do, si, si, la, si, la, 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 re, la. Aynı yer. Si, do, re, re, si, do, si, do, si, si, la, si, la, la. Sol, do, si, do, si, si, la, si, la, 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 re, la. Bir de şimdi do, re, mi derken do, re, mi, mi, fa, mi, fa, re ister buradan da yapabilirsiniz ilk başta. Yani hani çok süsleme yapmak istiyorsanız, çok duygusal çalmak istiyorsanız buralarda kullanabilirsiniz. Do, re, mi en baştaki yer mi, fa, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do. Burada da çekme, çekme vurma yani. Do, re, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do. Yani mi ve fa'yı buradan da kullanabilirsiniz. Do, re, mi, mi, fa, mi, fa, re, re, mi, re, mi, do, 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 si, la. Bakın burada üç tane hareket var. Evet, aynı. Mi'yi vuruyorum, fa'yı çarpıyorum. Mi'yi vurup tekrar fa'yı çarpıyorum. Re, mi, re, mi aynı. Do, re, do, re aynı. Si, do, si, do, la. Yani şuradaki do, re, do, re'yi çalışınca hepsi aynı sevgili arkadaşlar. Burayı da kullanabilirsiniz. Yani üç dört alternatifiniz var. Hangi yeri isterseniz kullanabilirsiniz. Türkümüz bu kadar. Yani en baştan kısa bir kere çalayım. Saz bölümü iki kere, söz bölümü yani şan yazdığım yerde iki kere. Do, re, mi, mi, do, re, mi, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, do, re, sol, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, re, re, si, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la, sol, do, si, do, re, do, re, si, la, si, do, si, do, la, la, re, la. Söz çan. Pencereden bir taş geldi. Do, re, mi, mi, do, re, re, si, do, si, do, si, si. Sandım ki mamoş geldi. Ben sandım ki mamoş geldi. Burası da böyle kolay bir şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, Mamoş türkümüz de böyle. Elazığ türküsü. Güzel bir türkü. Bunu duygusal bir türküyü çalışabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam ediyorsunuz. İlgi ve alakanıza da çok teşekkür ederiz. Böyle devam ediyoruz biz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.